Günaydın alıcım.
Konuşma benimle.
Ha?
Konuşma benimle, iyi değilim ben.
Hala? İyi misin sen? Bir doktora götüreyim mi seni?
Yok yok, iyi istemem. Git buradan. Durma git.
Allah Allah.
Durma dedim, git şuradan. Bakma bana. Bakma git.
Anne! Anne! Ya bir ilgilenin halamla bak, iyi değil kadın ya.
Aa, Kerimciğim sen mi geldin? Gel, gel senle biz yukarıda kahve içelim.
Ne oldu oğlum?
Gel, hadi gel. Annem halleder onu ya.
Abla iyi misin? Ha?
Gel, bak ne gıybetler var gel. Annem halleder onu gel.
Hadi derin bir nefes al. Al, ver.
Ya gelsene sen. Aa, neler anlatacağım ben sana bak.
Gitti, gitti. Al, ver.
Demedim.
Tamam mı? Demedin.